Yatırım Finansman.
Günaydın, hoş geldin.
Günaydın Barış Bey ve Hakan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Dün borsa cephesinde yukarı hareketle kapandık. Yüzde birlik yukarı bir e, hareket oldu. E, yurt dışı Amerikan endeksleri iyi kapandı. Orada gelen bilançolar var. Bizde de yavaş yavaş bilançoları bekliyoruz. E, nasıl bir gün bekliyor bizi? Merkez var, Avrupa Merkez Bankası var. E, detaylar sende.
Sizin de bahsettiğiniz gibi aslında önce küreselden başlayıp akabinde yurt içi tarafa dönelim isterseniz. Küresel piyasalarda da özellikle Amerika'da geçtiğimiz hafta bankacılık sektörü öncülüğünde üçüncü çeyrek finansallarını almaya başlamıştık. Dün de hem Morgan Stanley'in hem de United Airlines'ın üçüncü çeyrek finansalları beklentilerin oldukça üzerinde geldi. Bu da her iki hissede de özellikle Morgan Stanley'de yüzde beşin üzerinde, United'da da yüzde onun üzerinde kazançları beraberinde getirdi. E, tabii hal böyle olurken de S and P beş yüz yeni rekorlara e, gitmeye devam ediyor. O tarafta beş bin sekiz yüzün üzerinde artık oturan bir S and P var diyebiliriz. Genel anlamda Amerikan yatırımcıları oldukça iyimser. Yani yukarı yönlü eğilimler devam ediyor. Bilanço sezonuna güçlü başladılar ve beklentiler de benzer şekilde yukarı yönde. E, hatta e, en son kurum beklentisine baktığınızda Goldman Sachs e, S and P beş yüz için altı bin beş yüz e, hedef fiyat vermişti önümüzdeki on iki ay için. Bu da yaklaşık yüzde dokuz bir potansiyelin hala varlığına işaret ediyor. Tabii genel anlamda baktığımızda ekonomik veriler de güçlü geliyor. E, Fed'in yumuşak iniş senaryosunun yanı sıra tüm bu e, algıları beraberinde topladığımız zaman e, Amerikan endeksleri de dediğim gibi tazelemeye devam ediyor. Özellikle Russell iki bin endeksi de, yani küçük şirketlerin fiyatlandığı endeks de e, neredeyse Kasım iki bin yirmi birden bu yana e, en yüksek e, günlük yükselişini kaydetti. E, Avrupa piyasalarına baktığımızda aslında kapanışla birlikte F T S E endeksi dışında diğer Avrupa borsalarının ekside olduğunu söylemek mümkün. Bunun da sebebi dün e, İngiltere tarafında aslında beklen, yani keskin bir düşüş vardı enflasyonda, İngiltere enflasyonunda. Bu da bir miktar daha e, o tarafta iyimserliği beraberinde getirdi ve F T S E'de yüzde birin üzerinde artılar varken diğer Avrupa tarafında gelen verilerin de ışığında aslında e, negatif tarafta kapattığını görüyoruz. Bu sabah keza Avrupa vadelilerinde de yine e, F T S E endeksi dışında negatif fiyatlamaların hakim olduğunu söyleyebiliriz. Siz de bahsettiniz Barış Bey, bugün E C B faiz kararı gelecek on beş on beşte. Beklentiler yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi olacağı yönünde. Yani refinansman faizinin yüzde üç virgül altmış beşten yüzde üç virgül kırka gerileceği e, bekleniyor.
Dolayısıyla akabinde de e, Avrupa Merkez Bankası Lagarde'ın on beş kırk beşteki açıklamaları da özellikle piyasalar için oldukça kritik olacak diyebiliriz. Artık e, Avrupa tarafı daha çok enflasyondan ziyade odağını bir miktar daha büyümeye kaydırmış durumda, düşük büyüme tarafına kaydırmış durumda. Dolayısıyla bu da e, Avrupa piyasalarında özellikle geri çekilmeleri de beraberinde getiriyor diyebiliriz. Tekrardan Amerika'ya dönecek olursam bugün o tarafta da perakende satış verilerini alacağız. Bu da aslında tüketici eğilimi için oldukça kritik bir veri. E, bunu da takip ediyor olacağız. Keza sanayi üretimi verisi de yine Amerika tarafında e, beklediğimiz bir veri olacak diyebilirim. E, onun dışında Netflix'in bilançosu da kapanış itibariyle e, alacağız. A B D vadelerine baktığımda bu sabah yatay negatif bir fiyatlamanın hakim olduğunu söyleyebilirim. Asya tarafında çok kısa özetleyecek olursam eğer, o tarafta bu sabah Çin yetkilileri e, beyaz listedeki aslında e, konutları destekleyecek bir ön söz verdi. Burada e, özellikle e, bir miktar mali teşvik yapacaklarını belirttiler ama bu bir miktar hayal kırıklığı yarattı ve Çin'deki emlak e, sektöründeki hisseler bu sabah yüzde beşin üzerinde değer kaybetti diyebilirim. E, asıl düşüş Nikkei tarafında, o tarafta da beklentilerin altında gelen dış ticaret verileriyle birlikte Nikkei tarafında en son baktığımda yüzde birin e, üzerinde kayıplar vardı. Ama genel çerçeveye baktığımda Nikkei dışında Asya piyasaları pozitif diyebilirim. Dolayısıyla aslında küresel piyasalarda bir miktar risk iştahının karışık olduğu bir e, güne başlıyoruz desek herhalde yanlış olmaz. İçeriye de bakacak olursak aslında dün e, kapanışa doğru alımların e, daha ziyade etkili olduğunu gördük. Bunun da sebebi e, on altı Ekim seans kapanışı itibariyle Wisdom Tree E T F ayarlamalarından kaynaklıydı.
Hmm.
E, dolayısıyla eşleşmelerde özellikle bazı hisselerde e, yüksek ve düşük e, kapanışlar gördük. Dolayısıyla bunun devamı gelecek mi yoksa bu bir seferlik bir hani E T F fonunun alımlarıyla birlikte gelen yükseliş miydi? E, bunu tabii ki yatırımcılar daha ziyade e, merak konusu halinde takip ediyorlar diyebilirim. Temmuz ayından itibaren düşen bir Borsa İstanbul var. E, likidite oldukça az. Yabancı çıkışı yılbaşından bu yana iki milyar doların üzerinde. E, bunun tabii ki ikinci çeyrek finansallarındaki zayıflıktan ziyade üçüncü çeyrek bilançolarındaki kar tahminlerinin aşağı yönlü revize edilmesi de temel anlamda etkili oldu.
Fakat e, gelen Aselsan ile başladığımız aslında üçüncü çeyrek finansallarda e, çok da negatif bir fiyatlama söz konusu olmadı. Dolayısıyla enflasyon muhasebesinin etkilerinin de artık zayıflayacağı çeyreklere doğru yol alıyoruz. Bu da e, endeks üzerindeki baskıyı bir miktar daha hafifletecek bir unsur olarak okuyorum ben burayı. Dolayısıyla teknik açıdan değerlendirdiğimizde bugün özellikle takip edeceğimiz seviye dokuz bin seviyesi. Burası psikolojik bir seviye. Fakat asıl ara direnç olarak takip edeceğimiz yer dokuz bin iki yüz bölgesi. Buranın üzerinde bir günlük kapanış almamız oldukça kritik olacak. Geri çekilmelerde de özellikle endeks tarafında sekiz bin yedi yüz seviyesinin bir miktar daha destek ve tampon bölgesi olarak e, takibimizde olacak. E, iki gündür buralara gelmiştik ama altına sarkma çok olmamıştı. Dolayısıyla sekiz bin yedi yüz seviyesini de e, önemli takip ettiğimiz destek noktası diyebilirim. Bugün e, içeride de kritik olarak Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Konsensus beklenti aslında politika faizinin yüzde elli seviyesinde sabit bırakılması yönünde, fakat özellikle karar metni oldukça kritik olacak. Burada da biliyorsunuz son karar metninde e, yani güvercin diyemeyiz ama bir takım nüanslar yapılmıştı. E, dolayısıyla Eylül ayı enflasyonundan sonra e, yüksek gelen, oldukça yüksek gelen enflasyondan sonra karar metninde tekrardan sıkı duruşu baskılayacak bir vurgu olacak mı? Bu piyasaların özellikle takibinde olacak. Yoksa hani bunun mevsimsellikten kaynaklandığı mı vurgulanacak? Çünkü biliyorsunuz eğitim harcamaları vesaire bunlar e, enflasyon üzerinde oldukça etkili olmuştu Eylül ayı enflasyonunda. Dediğim gibi faiz kararından ziyade aslında karar metninin e, daha çok ön planda olacağı bir gün yurt içi piyasalarda bizi bekliyor olacak. E, ve her perşembe aldığımız Merkez Bankası'nın e, yabancı menkul kıymet istatistikleri de oldukça önemli. E, cümlemin hani e, ortalarında da söylemiştim, yabancı çıkışı yılbaşından itibaren iki milyar doların üzerinde. E, burası da dediğim gibi önemli takip edeceğimiz veri olacak. Toparlayacak olursak küreselde E C B'nin faiz kararını ve Amerika'dan gelecek perakende satış verisi ve sanayi üretimi verisini, içeride ise odak Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak diyebilirim.
Makbule, çok teşekkür ederiz değerlendirmelerin için. Günü toparladı sevgili Makbule.
Aynen.
Yurt dışı ve yurt içi yakından takip edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.